Kabin ürünlerinin çıkışını yapabilmek için öncelikle ekranın sol kısmında yer alan Ürün Stokları seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra işlemler menüsünden Kabin Ürünü Çıkışı butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda Ürün Ekle butonuna tıklayıp kabin ürünü için çıkışı yapılacak ürünleri seçiyoruz. Ardından seçimi tamamla butonuna tıklıyoruz. Miktarları belirliyoruz. En sonunda Kaydet butonuna tıklayarak kabin ürünlerinin çıkışını tamamlamış oluyoruz. Bu işlem sayesinde işaretlediğimiz ürünler belirlediğimiz miktarlar kadar stoktan düşmüş oluyor. Kabin ürünlerinin çıkışını raporlayabilmek için işlemler menüsünden kabin ürünü çıkış raporuna tıklıyoruz. Açılan ekranda tarih aralığını seçiyoruz. Raporlamak istediğimiz ürünleri seçip tamam butonuna tıklıyoruz. En sonunda ara butonu ile raporlamayı yapıyoruz. Ekrana gelen raporu yazdırabilmek için yazdır butonuna tıklamanız yeterlidir.